Sizlerle birlikte <clears throat> PES 24 çekiyorum. Yeni bir şey yapacağım. Ama ilkten kadromu değiştirdim. Yine her zamanki gibi bir Muhammed Salah aldım Mbappe'nin yerine. Ferdi'nin yerine Mbappe'yi koydum yedeklere. Ferdi de nerede Ferdi nerede? Heh. Ferdi de burada. O zaman maça geçelim mi? Geçelim. Ligim diyeceğiz. Bakın ben üçüncüyüm. Allah. Yanlışlıkla girdim. Bakın. Böyle. Siz bakın. Böyle oynuyorsun. Küme düşme. Yani bu ondan önce küme düşüyor. Altıncılıkla maç yapacağız. Altıncılık kişisiyle. Profesyonel oyuncu Muhammed Salah. Maç başlıyor. İyi seyirler. Maça Haaland başlıyor. Rodri, Van Dijk. İyi seyirler. Haaland, Neymar, Neymar, Neymar. Uf. Ne şut ya. Çok güzel vurdum. Ama gol olmadı. Griezmann açtı. Haaland, Mvogo. Uzun Mvogo. Fakir, Pancuve. Tosun kapamadı. Kunde. Taç bizim. Galiba. Evet bizim. Griezmann. Valverde. Haaland. Neymar. Griezmann. Haaland. Muhammed olmadı.
Muhammed Salah vurdu, defans geçidi vermedi topa. Castro kalecisi David de Gea döndü. Gea açıldı biraz uzun. Rodri, Griezmann, Haaland, Valverde, Kounde, Muhammed Salah olmadı. Dink, Delik verdi Haaland, Muhammed Salah. Muhammed olmadı. Valverde, yine Muhammed Salah. Muhammed dışarı. Bakalım korner mi değil mi? Kale vuruşunu Muhammed kullanıyor. Van Dijk vurdu kafasına ama rakip takıma gitti. Pancu ve Valverde kaptı. Muhammed. Muhammed Salah. Haaland. Neymar. Valverde. Griezmann. Griezmann. Muhammed offside. Muhammed Salah offside yakalandı. Muago kullandı offside vuruşunu. Van Dijk vurdu. Griezmann. Haaland. Neymar. Muhammed. Muhammed vuramadı ya. Pancu. Favire. Castro kaptı. Neymar. Favire. İnecen. Tosin. Tosin, Tosin, Tosin. Van Dijk'tan sıyrıldı Tosin. Gea. Bravo Gea. Kunde. Uzun ve güzel bir pas. Muhammed Salah. Griezmann. Neymar. Haaland. Muhammed olmadı. Haaland. Erling Haaland. Attı geçti. Ve ilk yarıya golle başladık. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Of, fucking foul verdi ha. Foul. Tosin. Hakem 2 dakika uzatma verdi diyordum ki offside. Offside, offside, offside. Yine offside, yine offside.
Van Dijk. Muhammed Salah. Neymar. Ve ilk yarı bitti. Paris 1. Lorient 0. Talebi. Favre. Silva. Favre. Griezmann. Haaland. Muhammed Salah. Verdi Griezmann. Castro. Muhammed Salah. Salah olmadı. <clears throat> Ab er gel, ab gel. Valverde. Muhammed Salah. Salah çekti. Castro. Castro. Defans geçit vermedi. Muhammed Salah. Muhammed yine geçit vermedi defans. Köşe vuruşu. Ben kaleye doğru kullandı. Olmadı. Kaleye geçmedi top. Tosin. Konde. Muhammed Salah. Salah rakibine geçemedi. Tosin. Rodri. Haaland. Muhammed Salah. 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 Muhammed Salah. 11 numarasıyla 67. dakika. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Mbappe, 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 Mbappe gidiyor. Mbappe aşırtma direkt. Mbappe olmadı. Bu pozisyona direkt geçit vermedi bu kez. Bu kez de direkt geçit vermiyor bu pozisyona. De Bruyne kullanıyor. De Bruyne. Kafalardan çekiyor top şimdi. Castro, Castro olmadı. <clears throat> Yine korner. Bu kez diğer kanattan korner.
Ah, De Bruyne kötü açtı ama indirir mi onu, indiremedi. Habere gel. Logo. Talbi. Silva. Favire. Aha, ani atak şansı şimdi olmadı. Favire. Castro kaptı topu. Mbappe. Ay şimdi Mbappe. Mbappe. Aşıtmadan olmadı aşıtması. De Bruyne kaptı şimdi. Ah Talbi. Hakem 4 dakika uzatma verdi. Mbappe. 4 dakikada gol gelir mi diyordum. Maç bitti. 2-0 yendik ve birinciliği alıyoruz mu bakalım. Hemen bakalım kaçıncılıktayız. Belki de birinciliği alacağız. Bakalım. Üçüncü diyoruz hala. 1440 puan aldık. Birincilikte yine adam var. Bir videonun daha sonra geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.